Ali bir uzatın onu da şey. Ali çık oradan Ali.
Kapatır mısınız? Videoyu kapatın.
Kızım sen işini yap, başkaları da işini yapsın, tamam mı?
Beyefendi bana akıl öğretmeyin.
Sen işini yap kızım, sen işini yap.
Kapatın. Kapatın, polisi arattırmayın bana.
Sen buna hakkın yok. Ben gazeteciyim, gazeteciyim.
Ben polisi aramak durumunda kalacağım.
Git polisi ara.
İşimi yapamıyorum şu an sizin yüzünüzden.
Ara polisini.
Aa, beyefendiyle bir uğraşır mısınız ya?
Benimle tartışmayı bırak, saygısıza bak ya.
Sen kimsin?
Ya bu kızlara bak, çocuklara bak ya.
Sen saygısızsın asıl.
Hayret bir şey ya.
Beyefendi iyi misin?
Ya çocuğa bak. Kızım sen şaşırdın hepten ya.
Yahu beni çekiyorsun. İzin vermiyorum.
Dayı senin beni çekmen yasak yasak.
Ya öyle bir yasak yok. Gazeteciyim ben, çekerim. Ben çekerim. Adam orada yerde yatıyor. Sen ne yapıyorsun? Çocuğa müdahale etsene sen. Saygısız. Bana görevimi öğretiyor ya. Ya bırak arasın polisi ya. Arasın polisi. Gazeteciyim. Hayret bir şey ya.
Adama bakın siz ya. Sen de geberip gideceksin aldım.
He ya. Çocuğa bak ya, böyle bir şey abla olmaz.
Sakin ol. Tanıyor musunuz? Ne hastalığı vardır biliyor musunuz? Tamam.
Yerde yattığı için bak.
Aldım. Tamam. Tamam. Bir market eder misin?
35 senedir gazetecilik ediyorum, bana ders veriyor. Daha bunları mecbur edecek bize ya.
Bir, iki.
Yo, sağlık müdürünü şimdi arayacağım zaten, söyleyeceğim.
Kaldır. Tamam. Tamam. Sen geç ön tarafa kapat. Kimseyle muhatap olma.
Terbiyesiz.
Yok abi ben şimdi polis şikayet edeceğim.
Sen şimdi, ben seni şikayet edeceğim. Müdürüne de edeceğim seni.
Görevindeki memura tokat atmak ne? Görevindeki memura tokat atmak ne?
Ben seni müdürüne de edeceğim şikayet. Bak sen benim kameramı engelleyemezsin.
Onu da kayda geç. Görevi Beni çekemezsin.
Sen saldırdın.
Bak sen
Çekerim.
Önce sen saldırdın.
mahremiyet diye bir şey var.
Hayır.
Hasta mahremiyeti var.
Mahremiyet değil. Topluma açık.
Memur memuriyeti var.
Git oğlum. Git sen işini yap.
Adam götürsene
Tamam ben işimi yapayım.
Ben seni şikayet edeceğim ama
sen ya. Adam götürsene ya.
Buradayım.
Adamı ya müdahale
hayatımda ilk defa bir... Ya
Hayır yok
et.
gitsene sen ya.
Müdahale et adama.
Müdahale ediyorlar.
Git sen ya.
İçeride doktor da var, hemşire de var.
Bak sen fiziki müdahale yaptın.
Hayır.
Sen yaptın, ben gördüm.
Tokadı o attı.
Sen yaptın.
Nereye yalan söylemeyin abi ya?
Sen yaptın ya.
Yalan söylemeyin yani.
Terbiyesizlik yapma. Yalan konuşan sensin.
Ama yalan söylüyorsunuz.
Ben gördüm seni.
Dayı ben sana fiziki müdahalede bulundum mu?
Sen telefonumu
Terbiyesizlik yapma.
Bak söyle.
bile yere attın yere. Çekimler
Adamın eline vuruyorsun
Tokat
de var bunlar.
sen.
atıyor bana ya.
Adamın eline vuruyorsun sen. Sana çok kamu görevi yapan adamı basit çekiyor. Kamu görevi yapıyor.
Bakın ben bütün ailem hukukçu. Bana anlatmayın.
Hanımefendi, kamu görevi.
Tamam.
Ya her şeyi de siz bilin ya.
Tamam.
Tamam buyurun ne
Evet, her şeyi bileceğiz.
Ya.
yaparsanız yapın ya. Her şey.
Faruk'cum tartışma.
Her boku da siz bilin ya.
Yok tartışmıyorum, polis bekliyorum.
Maşallah ya.
İşimizi yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz.
Polis bekliyorum, tartışmıyorum.
Aynen.
Tamam.
Tartışma.
Bekleyin polisi.
Ya bırakın ya, boş ver.
Herkes her bokolog bu memlekette zaten.
Bekleyin gelsin polis.
Evet, her bokolog olmuşsunuz ya.
Heh, senden daha iyi.
Terbiyesizlik yapma.
Tamam. Ben Doktor Zehra Akpınar.
Terbiyesizlik yapma. Kahpelik yapma.
Tamam.
Gel haddini bil sen.
Terbiyesiz.
Siz saygısız.
Dur. Dur.
Al.
Terbiyesiz.
Tamam da. Problem yok dayı.
Çek bunu da çek. Beyaz kod.
He gel çekeceksin. Problem yok.
Yazıklar olsun size.
Ben
Hastayı aldınız.
Ayıptır ya terbiyesiz.
Ah buyur. Ah.
Ayıptır ya. Ayıp. Ayıp.
Bak görüyor musun? Hastayı bıraktılar attılar buraya aşağıya. Ah. Ah.
Abi.
Ablacığım ne anlatıyorsunuz? Bana vurdu da indi ambulanstan.
Otur tamam.
Nasıl alayım ben?
Ya yürüyün gidin ya.
Tamam otur kalkma. Biz gidelim şimdi bekle.
Tamam.
Sen bu hastayı almıyorsun değil mi şimdi sen?
Yahu aldım.
Ben bunun hesabını hem hukuken soracağım hem bir gazeteci olarak da bu görevimi yaparak soracağım.
Aldım. Bana vurup da indi. Sen çekmedin mi bunu?
Görüşeceğiz.
Ablacığım ya Allah aşkına,
Tamam mı? Tamam.
Geri gidin o zaman da.
Allah kitap aşkına ya.
Tamam. Tamam, polis gelir
Ya bırak.
Gidin de o zaman.
artık. Tamam.
Ablacığım yani hiç görmediniz oradan bana vurdu dedim ya.
Hadi.
Abi bunu bırakacak mısınız böyle?
Yola çekilsin.
Tamam. Otur başka otur kalkma.
Ne oldu şimdi? Bıraktılar mı bunu? Gidiyorlar mı?
Yok yok bir yere gitmiyor. Gençler dayı. Dayı dayı babacan adam.
Bir dakika dur sen dur oğlum sen.
Genzer abi beni tanıyorsun da ben Yalçın oğlu.
Sen dur. Sen.
Dayı adam.